Merhaba arkadaşlar. BitCoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bitcoin'in aylık kapanış fiyatlarını doğru bir şekilde tahmin eden ünlü kripto analisti boğa piyasasının bu yılın ötesine geçmesini beklediğini söyledi. Twitter'da 972.800 takipçiye sahip olan ve Plan B takma adıyla tanınan ünlü analist, Bitcoin'in boğa döngüsünün ikinci ayağını başlatmak üzere olduğuna inandığını söyledi. Zincir üzerinde analizlerim bu gece bitti. Bence yolun yarısındayız. Henüz bir zayıflık yani kırmızı nokta belirtisi yok. Not: renk kaplaması yarıya inmek için aylar değil, zincir üstü bir sinyaldir. Tahminim boğa piyasasının bu ikinci ayağının bitmesine en az 6 ay daha var, dedi. Temmuz ayında Plan B, Bitcoin'in sırasıyla 47.000 dolar ve 43.000 dolarda kapanacağı Ağustos ve Eylül ayları için Bitcoin için en kötü durum senaryolarını açıkladı. CoinGecko'ya göre Bitcoin Ağustos'u 47.417 dolardan ve Eylül'ü 43.031 dolardan kapattığından tahminleri yerinde oldu. Plan B şimdi Bitcoin'in tüm zamanların en yüksek seviyelerine giden yolda büyük rallileri ateşleyeceğini tahmin ediyor. Ünlü analist ayrıca mikro ödeme çözümü Lightning Network'ün ilerlemesi, büyük teknoloji firmaları tarafından benimsenme olasılığı ve RSK yan zinciri aracılığıyla akıllı sözleşmelerin konuşlandırılması da dahil olmak üzere önümüzdeki aylarda Bitcoin fiyatını daha yüksek seviyelere çıkarabilecek bir dizi temel etkenden bahsetti. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.